Danimarka'dan Sunay. Merhaba arkadaşlar. Geçen gün size videosunu yaptım markette. Çok ilginç diye dikkatimi çekmişti. Buyurun. Mojito. Bu da çilek. Yani şişeye bakar mısınız? Şişeye bakın, üstü metal, altı plastik. Şimdi bunların videosunu yapacağım. Eğer tadını beğenirsem, ikisine de ayrı bardak getirdim. Tadını beğenirsem Türkiye'ye ithalat yapmaya çalışacağım. Deneyeceğim. Yani iki tane ayrı bardak getirdim. Tatları birbirine karışmasın. Bardaklarıma da bak. Benden ne beklenir? Benden de bu bardak. Benim gibi adamdan. Açıyorum. Lime. Limon kokuyor yani. Güzel. Gerçekten tadı çok çok güzel. Hem de çok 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 güzel. Gerçekten birisiyle ortak bunları Türkiye, bir de çileği deneyeyim. 4 çeşidi vardı bunların. Ben ikisini aldım. Beğenmem diye. Gerçekten tadı çok güzel. Yani sizin oralarda varsa alın, deneyin. Türkiye için bunu çalışacağım ya. Türkiye ithalat yapmayı deneyeceğim. Niyetim var. Dur bakalım. Bir bakın bakalım siz beğenecek misiniz videoyu, kapağını, şeyini. Yeni dişlerim nasıl? Benimle dalga geçenler. Saygılar, sevgiler. Öpüyorum. This is.